Kaptanımıza teşekkür ederim.
Röportaj da yapalım.
Sen yol parasını ver.
Getir röportaj yap.
Telefon numaralarını da çek. Öncelikle herkese merhabalar. Biz taksiciler olarak bu uygulamayı yapma nedenimiz halkımızın sağlığı için. Devamlı halkla iç içe olduğumuz için kimseye kimseye virüs bulaştırmaması için böyle bir uygulamaya girişimde bulundum.
Nasıl bir önlem aldınız? Ne yaptınız?
Müşteriyle aramızdaki irtibatı kestik. Laylonla, laylon muşambayla aramızı kapattık. Zaten yeni bir uygulama geldi. Ticari taksilerde ikiden fazla müşteri almak yasak. O yüzden biz de böyle bir uygulamaya giriştik. Bu uygulamayı yapma sebebimiz öncelikle müşterilerimizin sağlığını korumak amaçlı. Müşterilerimiz de bu şekilde bizden çok çok memnun. Biz şu anda insanlarla çok fazla içli dışlı olduğumuz için akşam olduğunda evimize gidiyoruz. Bu e, virüsü evimizde ailemize bulaştırmamak adına hem kendi sağlığımız için hem de hem kendi sağlığımız için hem de e, müşterilerimizin e, sağlığı için böyle bir uygulamada bulunduk.
Evet, taksicilerimizden bu uygulamadan çok memnunuz. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz. Hem kendi sağlıklarını düşünürler hem de bizlerin sağlıklarına önem verirler. Uygulamadan e, çok memnunuz. E, kendince yapmış olduğu şeyde çok başarılı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Sağlığımızı düşündüğü için. Umarım.